Mikautadze konusu da var. Mikautadze'de de özellikle hani bir aşama kaydedildi.
Evet.
Sonra Mikautadze'nin açıklamaları oldu. Orada vaziyet ne durumda?
Mikautadze'de Galatasaray'ın ön alanda öncelik vermiş olduğu birinci isim Mikautadze. Halen öyle. Ama görüşmelerin yine ana transferdeki iki isim Mikautadze ve Skriniar'dı. Ana transferde görüşmelerin tıkandığını söyleyebiliriz. Galatasaray yönetimi 21-22 milyon eurolara kadar bonuslarla birlikte Mikautadze için gitti. Onda bir sorun yok. Aslında kulübüyle anlaşmaya çok uzak değil Galatasaray yönetimi. Oyuncu tarafının istemiş olduğu yüksek maaş birazcık daha
Mevcutun 3 katını istiyormuş.
2,5 gibi. Şöyle 2 milyon euro civarı bir maaşı var Mikautadze'nin. Galatasaray boyunca 20 milyon euro civarında bir bonservis verip getirdiği zaman
Yani 5 milyon euro civarında bir para istiyor Galatasaray'dan.
evet 5 milyon euro civarında bir maaş istiyor. Galatasaray'ın vermek istediği rakam tabii ki 2 vermesin. 3 versin, 3,5 versin ama oyuncuyu bu şekilde getirmek istiyor. O tarafta böyle bir beklenti olmasının sebebi de oyuncunun yeni gittiği takımda yüksek maaşlar kazanması. Şöyle bir detay daha var. Lyon yönetimi normalde devre arasında bu oyuncuyu satma gibi bir niyeti yoktu. Ne kadar bütçeye ihtiyacı olsa bile. Ama yani söylemiş olduğu, isteyecek olan kulüpten istemiş olduğu rakam 25 milyon euronun altına satmıyoruz notunu düştü. Bunu da özel haber olarak duyurmuştum. Galatasaray yönetimi maaş konusu, bonservis konusunu çözebilir. Bonuslarla vesaire aslında ulaşılabilir bonuslar. Bunlarla çözebilir ama tamamıyla oyuncu tarafına kalmış bir durum. Görüşmeler tıkanmış durumda. Ama iki taraftan da bir Abdullah Kavukçu, iki İbrahim Hatipoğlu bu transfer için iki koldan da bastırıyor diyebilirim. Yeni gelişmeler yarın bence artık yavaş yavaş olmaya başlayacak.
Zaten transfer dönemi de biliyorsunuz değerli izleyenler.
Umarım doğru anlatabilmişimdir.
Evet.
Yarın başlıyor. Mikautadze ile ilgili de arkadaşlarımız haberde detaylara yer vermişler. Bir haberimizi de izleyelim. Üzerine transfer iddiaları ile ilgili konuşmaya devam edeceğiz.
Galatasaray'da Mikautadze transferi zora girdi. Bir süredir Lyon'la temasta olan Sarı Kırmızılar önce 18 milyon euro ardındansa 20 milyon euro olmak üzere iki teklif yapmıştı. Fransız kulübüyle aradaki fark neredeyse kapanırken Galatasaray Gürcü futbolcuyla da masaya oturdu. Doğma büyüme Lyonlu olan Mikautadze, Sarı Kırmızılı kulübe Lyon'a 6 ay önce transfer olduğunu ve kendisini kanıtlama isteği bulunduğunu iletti. Avrupa'da final oynamak isteyen Galatasaray ise Gürcü futbolcuya projesini sundu. Hem Galatasaray hem de Lyon'un eski futbolcusu Gomis de Mikautadze'yi ikna etmek için devreye girdi. Gomis, Süper Lig konusunda çekinceleri bulunan Mikautadze'ye Galatasaray'ı, kültürü, taraftarı ve sarı kırmızılıların hedefini anlattı. Küçüklükten bu yana Lyon taraftarı olan Mikautadze ayrılığa sıcak bakmadı.
24 yaşındaki oyuncunun maddi talepleri de transferi çıkmaza soktu. Yüksek bonservis bedeli düşük maaş politikasıyla hareket eden Galatasaray, Mikautadze'nin maaş beklentisi sonrasında şaşkına döndü. Lyon'dan yıllık net 1 milyon 800 bin euro kazanan Gürcü futbolcu sarı kırmızılardan maaşının neredeyse 3 katını talep etti. Okan Buruk'un listesinin en üst sırasında bulunan Mikautadze için son bir girişim daha yapılacak. Sarı Kırmızılı kulüp Lyon ve Gürcü futbolcunun işi zora sokması halinde alternatiflere yönelecek. Galatasaray geçtiğimiz günlerde Rennes'de masaya oturmuş ve Gouiri için 14 artı 2 milyon euroluk transfer teklifi yapmıştı. Fransız kulübü ise yapılan bu teklifi 18 milyon euro olarak revize edin diyerek yanıtlamıştı.
Transfer iddialarını konuşmaya devam edeceğiz. Galatasaray'la adı geçen bir diğer isim de Gouiri oldu.
Evet.
Onunla ilgili var mı bir istihbaratın sevgili Ömer?
Yine Amine Gouiri transferinde şöyle bir detay var. Bu transfer tamamıyla Mikautadze'nin durumuna bağlı.
Hı hı. Sence Mikautadze gelmek istiyor mu?
Galatasaray yönetimi...
Sanki ben verdiği demeçlerden çok da gelme taraftarı olduğunu düşünmüyorum futbolcu açısından, kulüp adına değil. Çünkü hafta içi gazetelerde de okuduk. Her söylenene inanmayın falan gibi bir takım söylemleri de oldu. Tabii ki profesyonel hayat böyle de demek durumunda kalabilir ama sanki böyle çok da niyeti yokmuş gibi geliyor bana.
Evet.
Öyle hissediyorum.
Ben de oraya yordum ilkinde. Yani gelmek istemiyor değil.
Hı hı.
Yapmış olduğu söylem tamamıyla bir profesyonel bir futbolcunun açıklaması.
Hı hı.
Yani öncesinde bir geliyorum demeyecek zaten bir futbolcu
Tabii.
Evet.
<laughs> Geldim, geliyorum.
anlaşmayacak.
<laughs>
Galatasaray'a soğuk bakmıyor ama istediği rakamı istiyor. Yani o rakamı verirseniz ben gelirim diyor. Net olarak net bir dille ben Galatasaray'a gelmem gibi bir söylemi yok Mikautadze'nin.
Hı hı. Hı hı.
Zaten öyle bir söylemi olsa Galatasaray böyle bir oyuncu için devreye bu kadar uzun uzun girip de bu kadar iki koldan bastırmaz.
Hı hı.
Oyuncu cephesinin de gelme isteği var ama menajeri şunu düşünüyor. Bu çocuk potansiyelli bir oyuncu. 24 yaşında, henüz küçük ama gittiği takımda da iyi paralar kazansın. Tam aslında para kazanma yaşları ya oyuncuların abi.
Evet.
Evet.
Gittiği zaman da başka bir yere iyi transfer yapabilsin. Beklentiler yüksek. O yüzden Mikautadze'nin gelmek istemiyorum gibi bir söylemi ve düşüncesi yok. Onu söyleyeyim öncelikle.
Hı hı.
Mikautadze transferine bağlı Amine Gouiri transferi.
Hı hı.
Galatasaray'ın listesine bir süre önce almış oldu. Ama önceliği Mikautadze oldu. Bir transfer. Rennes'de forma giyiyor. Bu oyuncu da genç, potansiyelli. Galatasaray'ın listesine almış oldu ve Mikautadze'den sonra evet bu oyuncu olabilir Okan Hoca'nın dediği bir profil.
Hı hı.
Bunu söyleyeyim öncelikle. Bu oyuncuda da yine beklentiler 20 milyon euro civarı. Oyuncunun şöyle bir düşüncesi vardı. İlk transfer haberi gündeme geldiğinde oyuncunun Türkiye'ye gelmek istemediği yönünde haberler vardı. Tabii ki Mikautadze'den ayrılacak olan bir Galatasaray tamamen o defteri kapattıktan sonra Gouiri'ye gittiğinde Bu görüşmeler daha resmi olacaktır. Örnek veriyorum 15 milyon euro, 20 milyon euro. Teklif ne olacaksa ona göre gidecek ama öncelik Mikautadze.
Ama ben halen şöyle düşünüyorum.
Çok minik bir nokta koyuyorum.
Mikautadze'de
Sivas'la Alanya evet 1-1 oldu skor.
1-1 oldu.
56.
Cordova attı.
dakikada Cordova attı. Beraberliği getiren golü, onu da aktarmış olalım.
Zor maç.
Zor maç mı diyorsunuz?
Evet.
Ben mesela Mikautadze'de çok ısrarlı olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde ikna noktasına kadar gelebileceklerini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Avrupa'da çok önemli maçlara çıkacak Galatasaray'ın bu tarz önemli santrafora çok net bir şekilde ihtiyacı olduğunu düşünenlerdenim ben.
Evet. Gabriel Sara projesinin devamı olarak düşünüyor Galatasaray. Osimhen'e gitti 24 yaşında. Gabriel Sara yaşı küçük ve sezon sonu 35 milyon euroları konuşuyoruz. Aynı şekilde Zaniolo'ya da böyle gitmişti. Yeni dönemde de tamamıyla bu politikayla gitmek istiyor.
Öyle gitmişti.
Mikautadze gibi genç, gelecekte gerçekten iyi satışlar yapabileceği profillere gitmek istiyor. O yüzden abi çok ısrarlı bir şekilde Mikautadze'yi istiyor Galatasaray yönetimi. Doğru.
Evet, çok istiyorlar.
Yani sen bu kısmı eğer Mikautadze transfer olursa bu kısmı keseriz.
Evet, gerçekten.
Sen yani
Peki Galatasaray'ın başka sevgili Ömer peşinde olduğu, takip ettiği, bizim bilmediğimiz ama senin duyum aldığın isimler var mı?
şöyle gündeme gelen bütün isimlerle ilgili süreci anlatıyoruz.
Hı hı.
Bir de Korea ismi vardı. Kore'de da gelişmeler olabilir.
Hı hı. Evet.
Onu da söylemiş olayım. Galatasaray'da tabii transfer, Eren Elmalı transfer açıklandıktan sonra ön alan ve stoper takviyesi bekliyoruz. Skriniar transferi olmazsa Galatasaray kimi transfer edecek diye bir söylemler var. Şimdi Nelson'un durumu şu şekilde, onu da bir kısa bahsedeyim.
Evet.
Nelson artık kesin olarak ayrılmak istiyor.
Hı hı.
Gelecek olan teklifte Galatasaray'ın beklentisi 10 milyon euronun altına biz bu oyuncuyu satmayız düşüncesi.
Hı hı.
Ama Nelson da artık Galatasaray'da forma giymek istemiyor abi. Bunu da artık çok da dillendirmek istemiyorum ama
Evet.
Hı hı.
bu süreç öyle ilerliyor. Okan Hoca da açıklamalarında eğer oynarsa Nelson biz onu tekrardan kazanmak isteriz. Çünkü şampiyonluklarda çok büyük payı var demişti.
Evet.
Ama Nelson defteri artık kapandı. Hakim Ziyech zaten ayrılıyor.
Evet.
Anlaştı El Fatih ile.
Hı hı.
Burada süreç devam ediyor dediğim gibi. Milan Skriniar'la da aynı şekilde. Mikautadze ile de aynı şekilde. Guri ile de aynı şekilde.
Hı hı.
Sağ bekte bir isim var. Ola Enya. Yine onunla ilgili de Galatasaray'ın girişimleri devam ediyor. Süreç bu şekilde ama transferin tıkandığını söylediğim gibi devamındaki gelişmelerin olmaması buna bağlı.
Evet.
Tabii yeni gelişmeler oldukça bu ekranlardan aktarmaya devam edeceğiz.
Evet. <laughs> An be an.
Ama süreç bu şekilde şu an.
Bu arada izleyicilerimizden bir tanesi demiş ki Sabahattin Bey, bence Galatasaray için Romulo harika olur, çok büyük paralara gerek yok demiş Göztepe'den.
Aa evet. Galatasaray gol atan <laughs>
İyi santrafor ya, iyi santrafor. Beğeniyorum ama işte bazen Anadolu takımlarında o çok önemli işler yapan santraforların büyük takıma geldiği zaman o performanslarını oraya yapamadıklarını çok net bir şekilde gördük.
Hı hı.
Mesela Muleka diyorduk. Çok umutluyduk değil mi Muleka'dan? Hani Kasımpaşa'da önemli işler yaptı. Devre arası gelmiş 15 tane gol atmış falan.
Diagne de geldi Galatasaray'a aynı şekilde.
Evet.
Evet.
Çok değerli bir santrafor diyorduk. Ama maalesef Beşiktaş takımında hiçbir şekilde yararlanamadı Beşiktaş. Ama Romulo bence de çok değerli bir oyuncu. Brezilyalı. Mehmet Sepil'i de tebrik etmek lazım.
Evet.
Çok iyi transferler yaptılar.
Peki büyük takımda olur mu sence abi?
Bu sene Ya o göreceli kavram, yani oraya ayak uydurması, oradaki o aidiyete ayak uydurmasını bir an önce çözebilirse bence olabilir. Çünkü değerli.
Diagne şov yaptı mesela, Galatasaray'da olmadı.
Hem ön tarafta atletik özelliğini kullanabilen bir santrafor, hem gol vuruşlarını yapabilen santrafor, hem ayak bileklerini falan çok net bir şekilde iyi sahaya yansıtabilen.
Evet. Koşup Muslera attığı gol efsaneydi.
Tabii muhteşem. Ben çok beğeniyorum. Mesela ben İzmir'de çok izledim onu.
Davinson'la beraber gitti yani.
Yani özellikle Göztepe maçlarını İzmir'de çok takip ettiğim için çok net bir şekilde görüyorum oyuncunun gelişimini. Oyuncu değerli bir oyuncu. Evet, büyük takımlar işte bazen zor oluyor, bazen kolay olabiliyor. Ama geldiği zaman da bence iş yapabilecek kapasitede oyuncu.
Emre abinin dediği şeye değinebilir miyim kısa?
Şimdi tabii tabii.
Var mı bir şey? Kanat transferiyle ilgili bir şey söyleyeceğim.
İzleyicilerimizden gelenleri aktaracaktım. Söyle söyle sevgili Ömer.
Az önce şey dedin ya abi, kanat transferi yapması gerekiyor diye. Biz onu atlamayalım çok. Kore'ye dedik ama hafif açayım orayı.
Evet.
Kanat transferi yapmasına ihtiyacı yok dedim Galatasaray'ın.
Yok ha, yok dedin ihtiyacı.
Ben yok dedim.
Galatasaray bir ön alan oyuncusu istiyor evet. Hem 10 numara pozisyonunda hem forvet oynayabilecek.
Tamam, orası olur. O Mertens bölgesine bir tane oyuncu olabilir.
Evet. Atletico Madrid'deki Correa ile ilgili de bir girişim var Galatasaray'ın.
O da iyi değerli bir oyuncu.
Kanat oyuncusu. Yani zaman zaman Galatasaray'ın çok ihtiyaçlarını giderebilecek bir profil. Ama kiralık olarak düşündüğü bir isim. Onu da söylemiş olayım.